Tekno Safari. Tekno Safari'den herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konuğum tam karşımda oturuyor. Huawei MatePad Air PaperMatte. Şimdi önümde neden bu kadar çok cihaz var onu söyleyeyim. Bir kere karşılaştırmalar yapacağız. Çünkü çok fazla özelliği var. O özellikleri size gösterebilmem için de bu cihazları buraya koydum. Şimdi size birazcık deneyim ve teknik özelliklerden bahsedeceğim. Öncelikle gelelim teknik tarafta neler var, bu cihazın içinde neler var onlardan biraz bahsetmek istiyorum. 11,5 inçlik bir ekrana sahip. Ekran çok özellikli çünkü ismini dahi modelin buradan alıyor. PaperMatte isminin gelme sebebi var. Özel bir taşlama yöntemiyle ekran hafif aşındırılmış diyeyim size, öyle anlatabilirim. Kalemi üzerine sürttüğünüzde sanki bir kağıt üzerinde kaydığını hissediyorsunuz. Yani mesela buradaki daha önceki tabletinde ekranın öyle bir özelliği yoktu. Bayağı bildiğim parlak ekranlı bir tabletti. Bunda hafif bir mat ekran görüyorsunuz. Bu koyu görüntü anlamında değil, sadece yansıtmasız olmasını gösteren bir özellik. Aynı zamanda dediğim gibi kağıt hissi yaratan bir özellik. Evet, şimdi size nasıl bir ekrandan bahsettiğimi daha net göstereyim. Gördüğünüz gibi yansıtmalı ekran böyle bir şey. Zaten direkt anlaşılıyor. Oradan direkt buna geçtiğimizde o PaperMatte ne demekmiş daha iyi anlıyorsunuz. Bakın tam karşısındayım ve gözükmüyorum. Evet, ekranlarında direkt güneş alıyor şu anda mesela dışarıdan. Güneş aldığındaki görüntüsünü görüyorsunuz. Şimdi bilgisayara bakalım. Evet, orada da yansıma var. Buraya geliyorsun, yok. İşte bu güneş vursa da yansımayı almadığı için çok daha performanslı oluyor. Çok özel bir tasarıma sahip bu ekran. Yansıtmasız kağıt benzeri bir özelliği var. Yani onu bir söylemek lazım. Ekran 11,5 inç dedim. 2800 ile 1840 piksel. Ekran 3'e 2, yani daha verimli kullanabileceğiniz full view dedikleri bir ekrana sahip. Huawei bunu tabletlerde, bilgisayarlarında da kullanıyor. Farklı bir boyutta geliyor size ekran. Ama kullandıkça da daha verimli olduğunu zaten anlıyorsunuz. Birkaç ekran özelliğini gösterdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Ekran yenilemesi 30 Hz'den 144 Hz'e kadar çıkıyor. Yani duruma göre ekran yenileme hızını arttırıyor. Oyun oynarsanız ya da bir şey izliyorsanız performansı artıyor. Eğer yazı yazıyorsanız, internette geziyorsanız gibi basit işler yapıyorsanız da ekran 144 Hz'de çalışmıyor. Onu 30 Hz'lere doğru aşağı doğru indiriyor. Sizin ekran kullanımınıza bakarak anlıyor bunu ve böylece daha pil verimliliğini artırarak sizinle beraber oluyor.
Uzun süre mesela bir sunum hazırlıyorsunuz. Orada herzi yüksek tutup da boşuna pilini harcamıyor cihazın. Aşağı düşürerek sizi daha uzun süreler çalışacak şekilde, piliyle daha uzun süre gidecek şekilde çalışmanızı sağlıyor. 6,4 mm genişliğinde ve 508 gram ağırlığında, yani 11,5 inçte olduğunu düşünecek olursanız inanılmaz kompakt bir yapısı var. Yani küçücük bir çantanız bile olsa içine atabileceğiniz boyutlarda. Klavyesiyle birlikte böyle aldığınızda da paket olarak zaten öyle de satılıyor. Kutusu zaten öyle, ikisi birlikte. Gayet kompakt. Şöyle kalemi de var. Kalemi de M-Pencil'da buraya koyuyorsunuz. Bu arada M-Pencil'ın eski versiyonunu da kullanıyorsunuz. Onunla da çalışıyor. Yani onu buraya taktığınızda hemen onu da tanıyor ve onu da şarj edip kullanmanızı sağlıyor. Yani eski bir kaleminiz de varsa o kalem boşa gitmiş değil. Rahatlıkla onu da burada kullanabilirsiniz. Ama yeni versiyon kalem almak istiyorum derseniz de M-Pencil'da alabilirsiniz. Şimdi M-Pencil niye önemli? Çünkü kalemsiz bu tablet diğer tabletlerden çok bir farkı olmuyor. Özellikle PaperMatte özelliği sayesinde de bu kalemle gerçekten müthiş bir deneyim elde ediyorsunuz. Onu da size ayrıca gösteriyor olacağım. Kalemimizi seçtik. Şimdi bakın. Çiziyor. Sesi dinleyin. O kağıt hissini vermesi açısından onu göstereyim. Şimdi buradan diğerinde aynı şeyi yapacağım. Ses yok. HarmonyOS 3.1 ile geliyor. Yani en gelişmiş HarmonyOS işletim sistemine sahip. Bu da cihazın en verimli şekilde kullanılması demek. Güncellemeleri rahatlıkla alıyor. Çünkü Huawei'nin birçok modeli var gördüğünüz gibi benim önümde. Hala güncelleme desteğini hepsine sürdürmekteler. Evet, Zoe de geldiğine göre artık akıllı takip kamerasından bahsedebilirim. Kamera Huawei'nin çok daha önceden yaptığı, başka tabletlerde biliyorsunuz tepeye koyarlardı. Huawei bunu çok önceden beri ortaya koyuyor. Yani yatayken ortada duracak şekilde konumlandırıyor. Ve bu kameranın özelliği de aynı zamanda işte toplantı yapıyorsanız, bir sunum yapıyorsanız sağa sola gittiğinizde sizi takip etme özelliğine sahip. Yapay zeka ile bunu da rahatlıkla çözüyor. Akıllı manyetik klavyesi var. Gördüğünüz gibi bu ayrılabilir bir klavye. Yani klavyeyi daha uzakta tutabilirsiniz. Böyle açtınız diyelim. Burada sen daha ergonomik bir şekilde böyle durmak istiyorsun. Yatarak hafif çalışacaksın. Tablette uzakta duruyor ya da yüksekte bir yere koydun. Sen böyle rahat rahat bakabilirsin. Tabii biraz da değişik oldu ama olsun. Neyse ben şimdi devam <laughs> edeyim. Gördüğünüz gibi klavye bağımsız bir şekilde de çalışabiliyor.
Geliştirilmiş Huawei Notes uygulaması var içerisinde. Dediğim gibi kalem ve o sürtünme hissiyle notlarınızı gerçekten artık gerçek kağıtta almak istemiyorsunuz. Ben size bunu net söyleyeyim. Ben mesela resim çizemem ama not alırken de bir konuşmayla ilgili bir toplantı yapıyorsam ya da bir proje üzerine çalışıyorsam garip garip şekiller çizmesini de seviyorum kağıdın üstüne. İşte onu da rahatlıkla yapıyorsunuz ve kağıda yapıyormuş gibi olduğu için de aynı tatmini veriyor açıkçası bana. Huawei'nin gelişmiş not özellikleri sayesinde de o notları daha verimli kullanıyorsunuz. İşte fotoğraf da ekliyorsun, yazı alıp bir yerden sürükleyip buraya bırakabiliyorsun. O anlamda gayet keyifli kullanımı olduğunu deneyim anlamında bakarsanız söyleyebilirim. Bak çekim planı Huawei MatePad Air PaperMatte yazmışım. Daha önce yaptım not. Bir tane daha açalım yeni. Fosforlu kalemle yazdım. Sarı. Yeni video. Bak basıncı nasıl ayarlıyorum. Çok hızlı bastım buna mesela. Bakın elim de değiyor ama hiçbir şekilde elimi algılamıyor. Huawei MatePad Air. Tablette PC App Engine diye bir teknoloji kullanılıyor. PC App Engine sayesinde daha bilgisayar benzeri bir kullanım sağlıyor. Huawei'in böyle bir kendi içinde yazılımsal olarak yaptığı da bir detay var. App Gallery'den de biraz bahsedelim. Gördüğünüz gibi App Gallery'de bir sürü banka var. Yani Türkiye'deki kullanılan birçok uygulama, alışveriş uygulamaları hepsi App Gallery'nin, Huawei'in kendi App Gallery'sinin içerisinde konumlanmış durumda. Yani orijinal yazılımları rahatlıkla App Gallery içerisinden bulup indirebiliyorsunuz. Şimdi App Gallery'e bir bakalım. Trendler neymiş mesela? Oyunlar var bir sürü. Trendyol var. Hepsi burada da var. Banka yazalım. Gördüğünüz gibi Yapı Kredi, İş Bankası, Akbank, PayPal. PayPal Türkiye'de bile yok da. Enpara, Ceptetep, Paycell, İstanbul Kart, Cüzdan. Bunlar orijinal uygulamalar bu arada. Yani HarmonyOS için yazılmış. ING Bank, Türkiye Finans Mobil. Yani bunların hepsi ne ararsanız var burada. Onun dışına baktığımızda alışveriş uygulamalarına da bakalım. Trendyol, AliExpress hepsi burada. Amazon, N11, Çiçek Sepeti, Dolap, Defacto, Sahibinden, Flo, Cepte Şok, LC Waikiki, Boyner, Zara falan filan de böyle de gidiyor. Her şey var yani gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim bu Google hizmetleri ya da işte Netflix'tir, odur budur onların kullanılamama hikayesine. Öyle bir şey yok. GBOX uygulamasını kurduktan sonra tabletinize rahatlıkla Netflix'i gördüğünüz gibi kullanabiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Onun dışında YouTube, Spotify gibi uygulamaların tamamını rahatlıkla tabletinizde kullanma şansınız var. Şimdi Gbox'u açıyoruz. Gbox'u açtığımızda da benim yüklü uygulamalarımı görüyorsunuz. Google Play Store var, işte YouTube, Spotify, haritalar, Outlook, Gmail, Netflix, Edge, Meet, Drive, Google, fotoğraflar, New York Times, DeepL, Bu arada DeepL çok acayip güzel bir uygulama, tavsiye ederim. Dokümanlar ve Facebook. Kurmadığım var. YouTube Müzik de kurabilirsiniz. Uber, Zoom, Microsoft Teams, Airbnb falan filan. Yani bir sürü şey kurulabiliyor. Burada da search ediyorsunuz. CapCut kurmak istiyorsunuz diyelim. Basıyorsunuz. Google Play Store'dan direkt CapCut'i indiriyor. Bu uygulamada inanılmaz güzel bir video editing uygulaması. Buradan da söylemiş olayım. Kuruyor şu anda ama kendi Huawei mağazasında da var. Haksızlık etmeyelim. Gidip niye oradan kurduk? CapCut burada gördüğünüz gibi 271 milyon kez indirilmiş. Ne açalım? Google haritaları açalım. Hop. Böyle. Gayet Google Android'miş gibi kullanabiliyorsunuz. YouTube açalım bir tane de. Hop. NBC News canlı yayını. Yani kullanamayacağınız bir uygulama neredeyse yok. Gördüğünüz gibi hepsini rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şimdi birazcık da tabletimizin alameti farikalarına gelelim. Nedir o? Gördüğünüz gibi bu ekranları ben buraya özellikle getirdim. İki sebebi var. Bir tanesi Huawei ekosistemi gerçekten inanılmaz bir ekosisteme dönüştü. Kulaklıklar var, işte tabletler var, bilgisayar var, telefon var. Bunların hepsi birbiriyle haberleşiyor. Gerçekten o anlamda süper cihaz teknolojisini çok iyi kullanabiliyorsunuz. Bu süper cihaz teknolojisiyle neler yapılabiliyor? İşte birinden birine dosya transferini rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim ekranınızı bu tarafa paylaşabiliyorsunuz. Yani buradan bir şeyi sürükleyip öbür tarafa götürebiliyorsunuz. Monitör olarak kullanabiliyorsunuz. Bilgisayarınıza yan ekran olarak tanımlayabiliyorsunuz. Böylece aslında acayip kompakt bir yapıya sahip oluyorsunuz. Yani bir Huawei notebook'unuz varsa, bir tabletiniz varsa, telefonunuz varsa, kulaklığınız varsa hepsini birbiriyle konuşabiliyorsunuz. Bunlar illa Huawei olmak zorunda değil her özellik için. Mesela kulaklıkları herhangi bir telefonda da kullanabilirsiniz. Bir de şunu söylemek lazım. Tabletinize iki farklı kulaklığı tanıtabiliyorsunuz. Yani bir şey izlerken iki farklı kulaklık da bununla çalışabiliyor. Gördüğünüz gibi iki farklı kulaklığı da tanıtıp rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Aynı anda ikisini birden desteklemiyor. Ama bence desteklese güzel olur. Bu da Huawei'in ekibine duyurulur. Yani iki farklı kulaklığım var diyelim böyle. Eşimle otobüs yolculuğu yapıyoruz. O bu kulaklığı taktı, ben bu kulaklığı taktım ama tek tableti izliyoruz. Rahatlıkla ikimiz de dinleyebilmeliyiz bu kaliteli kulaklıklarla diye düşünüyorum. Yani şahsen ben öyle düşünüyorum. Huawei tabletlerde uzun süredir kullanılan bir özellik var. App Multiplier deniyor buna. Yani ekranın sağında başka uygulama çalışırken solunda başka uygulamayı çalıştırabiliyorsunuz. İşte ne bileyim bir yerde browser açık, orada bir haberle ilgili bir araştırma yapıyorsunuz. Diğer tarafında da yazınızı yazıyorsunuz. Böylece aslında bir ona bir ona geçmektense aynı ekran üzerinde ikisini birlikte görerek çalışmanızı sağlıyor. Aslında baktığınızda Huawei Bu tabletiyle bütün ofisi size getirmiş durumda. Yani tüm uygulamalarıyla, donanımıyla baktığımızda yanınızda taşıdığınız kompakt bir cihaz. Şimdi gelelim birazcık da ekran özelliklerine. Bu monitör olarak nasıl kullanıyorsunuz? Mesela bilgisayarla tableti birlikte nasıl kullanacağım onu göstereceğim size. Şimdi bağlan diyoruz. Yakındaki tabletler aranıyor dedi. MatePad burada, MatePad Pro da burada. İkisini de gördü. Şimdi MatePad'i seçiyorum. Yani tam karşımdakine. PaperMatte Edition'ı. Evet. Gördüğünüz gibi bağlanıyor. Hop. İleri kontrollere bak diyor burada diyor. Ayara. Şimdi gördüğünüz gibi benim bilgisayarımın ekranı. Mesela gidelim buradan Rode açalım, bir tane uygulamayı açayım. Uygulamamı diyeyim ki ben diğer ekranda görmek istiyorum. Size şimdi bir trik göstereceğim. O çok güzel. Mikserim var diyelim benim. Buradan böyle soldan buraya geçirdim. Şimdi mikserim burada duruyor. Gördüğünüz gibi tablette bir tane uygulamam var. Normal benim burada da atıyorum. Ayarlarım açık olsun mesela. Bu tarafa geçelim tekrar. Uygulamayı dokunmatik ekranlı bir şekilde tablette kullanabiliyorsunuz. Bu inanılmaz bir şey. Aynı zamanda burada da bilgisayarı tamamen tablet üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Hatta biraz daha havalı olsun, kalemle yapayım o işi. Şimdi geldi. Benim bilgisayarımın da dokunmatik ekranı var bu arada. Bunu kalem tanımadığı için o yapmıyor ama elimle yapıyor. Bu tarafa aldık. Şu an tamamen aslında tabletten bilgisayarın içerisindeki bir dosyayı yönetiyorum. Öyle düşünün. Ekranda başka özellikler de var. Nedir? Yansıtma. Yani birebir ekranım neyse buradaki de o olabiliyor. İşbirliği modu var. Bilgisayar ve tablet arasında dosyaları sürükleyin bırakın. Bakın bu da güzel bir özellik. Bunu da göstereyim. Evet, şimdi artık işbirliği modundayız. Şurada bir tane video var diyelim. Bu videoyu buraya getirdim. Bak gördünüz mü? Burada dolaşıyor. Buraya bıraktım bunu. Hop. 90 megabaytlık bir dosya buraya doğru geçiyor. Geçti. Hop. İzin veriyorum. Dosya burada. Ne videosuymuş bu acaba? Oynat diyelim. Ha, ta eski evden çektiğim bir şey. Çok güzel. Gördüğünüz gibi bir video dosyasını bile çok hızlı bir şekilde buraya yollamayı başardı. Bu da işbirliği modu. Yani bunun gibi fotoğraf da yollayabilirsiniz buraya. Yazılarınızı da, Word dokümanlarınızı da her şeyi gönderebiliyorsunuz. Dediğim gibi Netflix'i rahatlıkla açabiliyoruz. App Multiplier'i görüyorsunuz şimdi mesela. İşte yan tarafta Spotify'ım açık. Diğer tarafta da Netflix açık. Jersey Girls filmini açıyorum burada diyelim. Bu burada oynuyor.
Burada mesela site açık. Hesap makinesi. Çoklu uygulama ekranı bu böyle. Şimdi mesela diyelim ki böyle ekranınız var. Burada da notlar uygulamasını açmak istiyorsunuz. Burada not ekle var. Ekran alıntısı yap var. Ekran alıntısı yap dedik mesela. Metin çıkartma. Ekran alıntısı yapma. Burayı seçti mesela. Ekran alıntısını yap diyoruz. Bunu kaydet. Deminki ekran, seçtiğim ekran mesela bu. Bunun üzerine de ben mesela geldim, diyorum ki not ekle. Şuradan kırmızı D, M, M. Aldığım ekran görüntüsünün üzerine bir de not ekliyorum. Görsel olarak mı kaydedeyim, PDF olarak mı kaydedeyim? Görsel olarak kaydet diyorsun. İşte böyle. Şimdi SuperHub'dan biraz bahsedelim. SuperHub dediğimiz şey bu ekosistemin birbiriyle haberleşmesi. SuperHub özelliğinde cihazları birbirine çok rahat tanıtıp gösterebiliyorsunuz. Bunun için çok büyük efor sarf etmenize, teknik bilgi sahibi olmanıza hiç gerek yok. Gayet basit bir şekilde cihazlarınızı birbirine bağlama şansına sahipsiniz. Bağladığınızda da dediğim gibi dosya transferleri, bir fotoğrafı bir yerden bir yere yollamak, ne bileyim telefonla fotoğraf çektiniz, bunu tabletinize yollamak istiyorsunuz. Bunu e-mail atmanıza ya da işte o yavaş protokollerle buraya aktarmanıza gerek yok. Direkt kendi SuperHub özelliği sayesinde sürükle bırak kadar hızlı bir şekilde dosyanızı, fotoğrafınızı tabletinize ya da tabletteki bir şeyi telefonunuza ya da bilgisayarınıza gönderme şansınız var. Başta da söylediğim gibi aslında Huawei ürün güncellemelerine çok önem veriyor. Çok daha eskiden çıkardığı tabletler bile hala güncelleme alıyor. Biliyorsunuz bu tip teknolojilerde güncelleme çok önemli. Hem cihazların daha verimli kullanılması için hem de güncel güvenlik problemleriyle ilgili güvenlik güncellemeleri çünkü çok önemli. Sürekli yeni bir şeyler çıkıyor ve bu yeni çıkan virüslere ya da saldırılara karşı cihazınızın korunması gerekiyor. Bu güncellemeler sayesinde de bunu sürekli alabiliyorsunuz. Bu önemli bir şey. Yani cihazı bir yıl güncelledik, ondan sonra da bizi ilgilendirmez demiyorlar. Bu önemli. HarmonyOS işletim sisteminden de biraz bahsetmek istiyorum. Gerçekten zamanla çok güzel bir işletim sistemine dönüştü. Daha önceki videolarda da aslında söylediğim bir konu var. Podcastlerde de bundan bahsediyorum. Asyalıların ya da Çinli firmaların birleşerek HarmonyOS çatısı altında aslında cihazlarını üretseler, bu Amerika ile ilgili sürtüşme, ticari endişelerin pek çoğu ortadan kalkacak. Google'a tekeline kalması işin bence işi bozan taraf. Huawei'nin de tabii ki Google gibi davranmaması gerekiyor burada. HarmonyOS işletim sistemini gerçekten Verimli bir şekilde herkesin kullanmasını, sınırsızca kullanmasını sağlaması gerekiyor. Böyle bir birliktelik olursa düşünsenize, dünyada Amerika dışında neredeyse her yerde kullanılan bir işletim sistemi çok daha geçerli olacaktır ve insanlar burada bir şeyin kısıtına da girmeyecektir. Tabii ki bu ülkelerin politikalarıyla da alakalı bir konu. Ama benim hayalim farklı bir işletim sisteminin de standart haline gelmesi. Yani tekelin elinde olmaması gerekiyor diye düşünüyorum hiçbir işletim sisteminin. Gördüğünüz gibi Huawei MatePad Air PaperMate'in işlemcisi Qualcomm Snapdragon 888 ile geliyor. 12 GB RAM'i var. 256 GB'da dahili hafızası var. Wi-Fi 6 destekliyor. Wi-Fi 6 ne demek? Gerçekten Wi-Fi 6 standardına geçtiğinizde evdeki interneti daha verimli kullandığınızı görüyor oluyorsunuz. Bunun yanında hoparlörlerden de bahsetmek istiyorum. Gerçekten böyle dört tarafında hoparlörler var ve izlediğinizde ya da bir şey dinlediğinizde muazzam bir ses kalitesine sahip. Yani küçücük bir cihazdan beklemeyeceğiniz performansı sağlıyor. O da benim dikkatimi çekti. Daha önceki versiyon tabletlerinde de bu öne çıkıyordu. Yani bunu önemsiyor Huawei belli ki. Bunda da aynı kültürü devam ettirmiş. Evet, elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım Huawei MatePad Air PaperMate'i. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Gidip mağazalarda rahatlıkla ürünü inceleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Son olarak şu anki güncel fiyatından da bahsetmek istiyorum. 16.999 TL ama bunun içerisinde 4.598 TL değerinde M-Pencil ve klavyesi hediye. 4598 liralık da hediyesi var, yani M-Pencil ve klavye. Bunu çıkartırsanız yaklaşık 12.500 lira değerinde bir tablet. Yani ama klavyeyi mutlaka almanız lazım. Kalemi de almanız lazım. Şu anki kampanyalı fiyatı iyi. Bu arada 6 ay ekran hasarı garantisi var bunun içerisinde. Bir de bir yıl uzatılmış ek garantisi var. Yani şu an bir tablet almayı düşünüyorsanız Huawei'nin store'unda kendi linkini de açıklama kısmına bırakıyoruz. Orada da bakabilirsiniz. Kendiniz de inceleyin. Fiziksel olarak gitme şansınız varsa mutlaka mağazaya gidip ürünü kendiniz görün. Şu kalem hissini kendiniz deneyin derim. Hakikaten farklı. Bu normal bir tablette kalemi sürtün. Bir de bunun üzerinde yazı yazmayı deneyin, anlıyorsunuz zaten hemen. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydası olmuştur bu videonun size. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, siz de fikirlerinizi paylaşmayı bizimle unutmayın. Lütfen Tekno Safari'de kalın, abone olun, hoşça kalın. Bay bay.